Ne bu şimdi? Ailenden insanlarla kavga etmenin ne faydası var? Yabancılarla kavga etmeliyiz. Bir şey yapmak istiyorsan neden Asaf'a gidip davayı geri çekmesini söylemiyorsun? Yengem bize yardım ediyor. O bizim tarafımızda.
Hayır anne. Dayımla yengem hiçbir zaman bizim tarafımızda olmadı. Bizim tarafımızda değiller ve olmayacaklar.
Diğerlerini boş ver. Kendinden bahset. Babana yardım etmek için ne yapıyorsun Ayan? Babanı geri getireceğine dair bana söz vermiştin. Ne oldu o söze?
Raşit'i kurtarmak için her şeyi yapacağım.
Mahkeme tarihini benden saklamanın hakkın olduğunu düşündüm. Senden bunu beklemezdim anne. Bu yaptığın şey çok yanlış anne.
Yanlış bir yöntem kullanıyor olabilirim oğlum. Ama bir yöntem insanı doğru yere götürüyorsa asla yanlış değildir. Raşit'in duruşmasının başlamasına iki gün kaldı. Ve hala şu bebeği bulamadık. Bu şartlar altında tek bir şey Raşit'i kurtarabilir. O da aleyhindeki şahitliği geri çekmen.
Ama anne, bütün kanıtlar, her şey babamın aleyhine. Asaf abim bile babamın suçlu olduğunu düşünüyor anne.
Peki ya sen? Asaf abinle baban arasında kimi seçersin Ayan? Asaf kendine göre annesini öldürmek isteyen adamın cezalandırılmasını istiyor. Asaf annesi için savaşıyor. Peki sen niye annen için savaşmıyorsun? Söyle. Cevap ver bana Ayan.
Babamı hapisten çıkaracağım.
Tabii ki aleyhine şahitlik edeceğim.
Sen inat ediyorsan ben de ediyorum. Bakalım nasıl şahitlik edeceksin Raşit'in aleyhine ha? Şahitlik etmemen için elimden geleni ardıma koymayacağım. Masum olduğunu kanıtlayacağım.
Alo?
Abi sesine ne oldu senin? Tıpkı bir kız sesi gibi geliyor şu anda.
Allah'ım ya, neyin var senin? Ben abin değilim.
Kimsin o zaman?
Ben benim. Hani abinin evindeki misafir var ya.
Ha, sen şu meşhur misafirsin.
Meşhur mu? Ben mi? Galiba abin beni öve öve bitiremiyor.
Övüyor ama senin işkence yeteneğini övüyor. Durmadan senin delinin teki olduğunu söyleyip duruyor işte.
Dur, dur, dur. Hakkımda duyduğun şeyler tamamen yanlış, tamam mı? Şey, bunun üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Allah'tan su iste yakıp çölün kumlarını. Allah'tan su iste yakıp çölün kumlarını. Ben değil abindir en büyük baş belası, tamam mı? Neyse boş ver şimdi. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Benimle mi?
Evet, seninle. Bak, yarın baban mahkemeye çıkacak. Ve bütün dava Bayhan'ın şahitliğine bakıyor. Bayhan'ın mahkemeye gitmesini engellemek için bir planım var benim.
Ne dediğinin farkında mısın sen? Asaf Ahmet Han'ı durdurmak istiyorsun. Onu kimse durduramaz.
Ama biz durduracağız.
Biz mi?
Evet, sen ve ben. Şimdi dinle, bu planda yardımına ihtiyacım var. Bana yardım edeceksin, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Ama plan ne?
Anlaşıldı mı?
Abim haklı. Sen delisin.
Aa, aa, aa.
Sen...
Özür dilerim.
Ayakkabılar lütfen.
E, tamam.
Ne işin var burada?
Ha? Şey, ben aslında seni görmeye geldim.
Neden?
Ha?
Neden?
Ee, Necma bir şeye ihtiyacı var mı diye git bak dedi.
Neden peki pencereden geldin? Kapıdan niye gelmiyorsun?
Pencere. Ha evet, kapı. Kapı. Bir şey var, bir ip var, beni sana çeken, çeken. Çok güzel şarkı değil mi? Radyoda duydum az önce. Kapıdan gelmedim çünkü bana hiç kapıyı açmıyorsun. Gelmem gerektiği için pencereden girdim. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Bir şeye ihtiyacım yok. Lütfen burayı terk et.
Tamam.
Kapıdan.
Kapı.
Gerizekalı.
Hale bak, Bayhan'ı nasıl da kandırdım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.